Merhaba arkadaşlar. Olasılık videolarımıza devam ediyoruz. Şimdi olasılık hesabındayız. Daha önce biz eş olumlu örnek uzay ne demek görmüştük. E örnek uzayı verilmiş. Buradaki örnek noktalar E1, E2, EN şeklinde tanımlanmış. E1'in olasılığı, E2'nin olasılığı, EN'in olasılığı, yani bütün olasılıklar eşit ise buna biz eş olumlu örnek uzay demiştik. A kümesi yine E evrensel kümemizin, örnek uzayımızın alt kümesi. SA, A olayının eleman sayısı demek. Biliyorsunuz S kümelerde de eleman sayısı demek. SE, E örnek uzayının eleman sayısı. PA da A olayının olma olasılığı. Daha önceki videomuzda da şunu söylemiştik. P demek bir olayın olma olasılığı demektir. Bizden A olayının olma olasılığını sorarsa istenen olay bölü tüm durumları değerlendireceğiz. Yani A, B diye ezberlememize gerek yok. Bir olayın olasılığı sorulursa istenen durum bölü tüm durumlar şeklinde hesap edeceğiz gençler. Şimdi bakalım sorularımıza. Evet. Gelsin sorumuz. Bir madeni paranın arka arkaya 3 kez atılması sonucu. Acaba arka arkaya 3 kez atılırsa tüm durumlar kaç çıkar? Onu değerlendireceğiz. En az 2 kez tura gelme olasılığı kaçtır? Şimdi tüm durum ne? Yani çıkabilecek tüm sonuçlar. Madeni parada kaç yüz var? 200. Yazı ve tura. Kaç kez atılıyor? 3 kez atılıyor. Demek ki benden yani bana sorduğu tüm durum ne? Örnek uzayımının eleman sayısı 8. Bakın istenen, özel istenen bir durum var. Bir madeni parayı 3 kez at diyor ama en az 2 kez tura gelsin. Benim bunu bilebilmem için bunu A olayı diyeyim. Ayrı ayrı yazmam lazım. E evrensel kümemi yazayım önce. E evrensel kümemin eleman sayısını 8 buldum ama hepsini bir tek tek yazalım. Ne gelebilir gençler? Yazı, yazı, yazı. 3 kez atıyorum parayı. Yazı, yazı, tura. Başka. Yazı, tura, yazı. Bakalım. Başka. Yazı, tura, tura. Tura, tura, tura. 3 kez atıyorum. Unutmayın. Tura, tura, yazı. Tura, yazı, yazı. Başka tura, yazı, tura. 8 tane cevabım oldu mu? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsi birbirinden farklı olması lazım. Ona da dikkat edelim. Şimdi bütün sonuçları bulduk. Örnek uzayının örnek noktalarını belirledik. Benden istediği durum ne? Gençler, A olayı diyeyim buna. En az 2 kez tura gelsin. Hangisinde var? Bakın.
Bu. Başka en az iki kez diyor. İki kez bunda var. Başka var mı? Bunda da iki kez var. Şimdi soruda hep bir püf noktası var. İki kez tura gelsin demiyor. En az iki kez diyor. O zaman üç kez de tura gelebilir. En az iki kez ne demek? İki kez gelebilir. Parayı üç kez attığıma göre üç kez de gelebilir demek. A olayının olasılığını nasıl hesap ediyorduk? Benden istenen durum, yani en az iki kez tura gelmesi. Konuşamadım. Kaç cevap var? 1, 2, 3, 4. Yani eleman sayısı pardon kaç? 4. Evrensel kümemin eleman sayısı gördüğünüz üzere 8. Cevabımız ne çıktı? 1 bölü 2 diye cevabımızı ne yaptık? Bulduk. Devam edelim. Evet, örnek sorumuzla. Bir madeni para iki kez üst üste atıldığında en az birinde tura gelme olasılığı kaçtır? Şimdi evrensel kümenin eleman sayısını hesap edeyim hem de öğrenmiş olayım. Aslında tek tek yazacağız ama yine de hesap edelim. Parada 200 var biliyorsunuz yazı ve tura. İki kez de attığıma göre evrensel kümem 4 tane elemanlı olacak. Yazalım. Yazı yazı gelebilir. Yazı tura, tura yazı, tura tura. Başka bir ihtimal yok. Benden istenen durum ne? A diyeyim buna. En az birinde tura olsun diyor. Bunda tura var. Bunda da tura var. En az birinde tura olsun ne demek? İkisinde de tura olamaz mı? Değil mi gençler? O zaman A olayının olasılığı ne? İstenen durum 3 tane elemanlı. SA 3 görüyorsunuz. Hatta onu da yazalım öğrenmek için. Evrensel kümem kaç elemanlı? 4 elemanlı görüyorsunuz. 3 bölü 4 olasılığını hemen bulduk. Devam edelim. Bir madeni para ard arda iki kez atıldığında birincisinde tura, ikincisinde yazı gelme olasılığı kaçtır? Şimdi madeni para iki kez atıldığında dedik iki yüzü var. İki kez atılırsa 4 tane evrensel kümemizin elemanı olacak. Yazı yazı gelebilir dedik. Yazı tura, tura yazı, tura tura. Tamam. Öyle bir şey istiyor ki benden. A olayı şu olsun, şu olsun. Birincisinde tura gelecek kesin. Öyle diyor. İkincisinde de kesin yazı gelsin diyor. Bakın başka var mı bu durum? Sırayı belirtmiş. Birincisinde tura, ikincisinde yazı gelsin. Başka hiçbir cevap bu şekilde değil. O yüzden A olayının olasılığı istenen durum 1, tüm durum 4 eleman. Tamam. Buna dikkat edeceğiz. Burada özellikle sırayı belirtmiş. Devam edelim.
3 madeni para birlikte atıldığında üçünün de aynı gelme olasılığı. Şimdi 3 madeni para atılırsa gençler, 200'ü var paranın. 3 madeni para atıldığı için evrensel kümem 8 elemanlı. Burada tek tek yazı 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 tura yazı yazmayacağım. Neden? Üçünün de aynı gelmesi durumunu A diyeyim. Ne olabilir bunlar? Yazı yazı yazı, tura tura tura. Diğerlerini yazmama gerek var mı uzun uzun? Hayır. O zaman SA'da 2 oldu gördüğünüz gibi 2 elemanlı. A olayının olasılığı ne? 2 bölü 8'den sadeleştirelim. 2'ye bölelim. 2'ye bölelim. Yine ne çıktı cevabımız? 1 bölü 4 bulduk. Devam edelim. 3 madeni para birlikte atılıyor. Bu deneyde paralardan ikisinin aynı, diğerinin farklı gelme olasılığı. Sıra belirtmemiş ama. Şimdi yine 3 para atıldığına göre paranın 200'ü var. 3 tane para atılıyor. Evrensel kümem 8 elemanlı çıkacak. Hemen o evrensel kümemi yazayım. Yazı yazı yazı. Ne gelebilir başka? Yazı yazı tura. Değil mi? Yazı tura yazı. Yazı tura tura. Tura tura tura. Tura tura yazı. Tura yazı yazı. Başka da tura yazı tura. 8 tane mi oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cevaplar. Evet, tamam. Evrensel kümemi yazdık. Bana özellikle istenen durum ne? A olayı. Yani ikisi aynı gelsin diyor. En az falan demiyor. Paralardan ikisi aynı. Bu durum var. Yazıyorum. Burada da ikisi aynı. Bakın yazılar aynı. Burada da turalar aynı. Burada da yine turalar aynı. Burada da yazılar aynı. İkisi aynı gelsin diyor. En sonunda da yine turalar aynı gördüğünüz gibi. Kaç tane cevap var böyle? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. A olayının olasılığı ne? Gördüğünüz üzere 6 tane istenen durum, 8 tane tüm durum. Sadeleştiriyorum. 2'ye bölüyorum ikisini de 3 bölü 4 buluyorum. Devam edelim. Evet. A, B ve C, E örnek uzayında tanımlı 3 olay olmak üzere. A'nın olasılığı, B'nin olasılığı ve C'nin olasılığının toplamı 1'miş. E evrensel kümemiz, örnek uzayımız A, B, C uzayı eş olası olaylardan oluşmaktadır. Buna göre PA, PB toplamı kaçtır? Şimdi gençler eş olası olaylardan oluşmaktadır demiyor mu? O zaman PA'nın cevabıyla PB'nin cevabı ne olacak birbirine? Eşit mi olacak gençler buradaki? O zaman PA bakın Bu 3 eleman A'da, B'de ve C'deki 3 eleman. PA'nın olasılığı ne olacak? 1 bölü 3. PB'nin olasılığı eş olası olayları hatırlıyor muyuz? Neydi? Olasılıkları eşit olan olaylardı. Niye ikisini 1 bölü 3 yaptık? Çünkü burada 3 tane olay var. 3 tane PA yazın mesela. Hepsi aynı. Çünkü eş olası olduğu için PA, PB ve PC ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O yüzden ben buraya PA yazarım. Buraya da PA, buraya da PA yazarım. 3 tane PA eşittir 1. PA olayının olasılığı ne çıktı? 1 bölü 3. O zaman buradaki A elemanının olasılığı 1 bölü 3. B'nin de olasılığı 1 bölü 3. Bana ikisinin toplamını soruyor. Ne çıkar? 2 bölü 3 buluruz. Geçelim. Zaten cevaplar var şu an. Yine de çözelim. Aşağıdaki olaylardan hangileri eş olası olmayan, yani cevapları, olasılıkları eşit çıkmayan olay örnektir? İçerisinde 3 beyaz, 1 siyah ve 4 kırmızı bilye bulunan fanustan rastgele bir bilye çekilmesi deneyinde her bir rengin gelme durumu. Şimdi toplam renk kaç tane bilyemiz var? 8 mi gençler? 8 bilyemiz var. P beyaz diyeyim. Beyazdan 3 tane var. Toplam 8 bilyem var. P siyah diyelim. Siyahtan 1 tane var. Toplam 8 tane var. P kırmızı diyelim. Kırmızıdan 4 tane, toplam 8 tane var. Gördüğünüz gibi her birinin cevabı birbirinden farklı, eşit değil. O zaman 1'e biz ne diyoruz? Eş olası olmayan olay deriz. Tamam mı 1'e? Devam edelim. Hilesiz bir zarın atılması deneyinde üst yüze gelen her bir sayının üst yüze her bir sayının gelme durumu. Zarda kaç sayı var? 6 sayı var. Şimdi mesela her bir sayının gelme durumu diyor ya. Birin gelme durumuna A olayı diyeyim. Bir zarda bir tane var. Toplam 6 sayı var. 2'nin gelmesi olayına 2 zarda bir tane var. Toplam 6 sayı var. 3'ün gelmesi olayı 3 biliyorsunuz zarda bir tane var. Toplam 6 tane. Yani böyle hep hesapladığınızda hepsi tek tek 1 bölü 6 gelecek. O zaman bu ne olacak? Eş olası olay. Devam edelim. Bir madeni paranın atılması deneyinde Üst yüze yazı veya turanın gelme durumu. Şimdi madeni parada evrensel kümemize bakalım. Yazı ya da tura var. Başka var mı? Yüzey yok. Yazı gelmesi durumu A olayı diyeyim. Yazı bir tane var. Toplam iki durum var evrensel kümemde. Tura gelmesi durumuna B diyeyim. Tura zaten bir tane var. Toplam iki durum var. Bu da eş olası olay çıktı. Cevapları eşit olunca neydi? Eş olası olay. Farklı olunca eş olası olmayan olay diyorduk. Devam edelim. Güzel bir soru. Bir çift zar atılıyor. Zarlar üzerindeki sayıların toplamının 8 olma olasılığı kaç? Toplamının en çok 10 olma olasılığı kaç? Şimdi gençler, bir çift zarda kaç yüzey vardı? 6. Bir çift demek 2 zar mı demek? Toplam çıkacak bütün durumlar, yani evrensel kümemin eleman sayısı kaç çıkıyor? 36. A'dayız. A olayı diyeyim. Özellikle sayıların toplamı 8 olsun diyor. Ne gelebilir o zaman? 2'ye 6 gelebilir. Tersi de gelebilir. 3'e 5 gelebilir. 5'e 3 gelebilir. Başka bir de ne gelebilir? 4'e 4. Başka bir durum var mı? Hepsini yazdık. 1, 2, 3, 4, 5. A olayının olasılığı 5 tane istenen durum. Toplam durum sayısı ne? 36. 5 bölü 36 bulduk. B'de diyor ki toplamı en çok 10 olsun diyor. Hadi başlayalım. İki yol göstereceğim şimdi size. Toplamı en çok 10 olsun diyor ya. Ne gelebilir? 1, 1. Bakın toplamı 2. 1, 2. İşte 1, 3. Toplamı en çok 10 olsun. Üst sınırı 10 olsun diyor. 1, 5, 1, 6. 1, 4, 1, 5, 1, 6. Daha ne yazabiliriz? Bakın aşağıya devam edeceğim aynı kümenin içinde. 2'ye 1, 2'ye 2. Hocam hepsini yazacak mıyız? Çok var bakın. 2'ye 6 en son. Hatta buraya yazayım. İşte 3'e 1. Bakın toplamı 4. 3'e 6 toplamı 9 oldu. İşte 4'e 1. 4'e 2. En son ne olur? 4'e 6 10 oldu. Başka ne var? 5'e 1. 5'e 2, 5'e 5, 5'e 6 yazamazsınız. Çünkü 11 yapar. Başka ne olabilir? 6'ya 1, 6'ya 4 yazarsınız. 6'ya 5 ile 6'ya 6 ondan fazla yapar. Hocam hepsini hesaplayacak mıyız? Ya isteyen böyle <laughs> istediği gibi yapsın isterseniz, saysın ama biz başka bir şey yapacağız. Daha kısa bir yol. Bu uzun yolu ve oldukça uzun gördüğünüz gibi. Şurayı bir silelim.
Pratik yolu şu. Gençler, bir B olayı olsun. B olayının olmama durumuyla olmaması durumunun olasılığıyla B olayının olasılığının toplamı 1 değil miydi? Şimdi bana B olayı soruyor ya. Zarın üstündeki toplamın en çok 10 olmaması durumu ne olur gençler? En çok 10 olmaması durumu B'nin değilini yapalım. 5'e 6, 6'ya 5, 11 yaptı gördüğünüz ikisi de. Bir de ne olur? 6'ya 6. O zaman ne derim? B'nin olasılığı en çok 10 olmama olasılığı ne? Kaç tane durum var? 3 tane durum var. 3 bölü tüm durum yine ne? Zarda bir çift zar atıldığında 36 tane durum var biliyorsunuz. Buradan ne bulurum? İstenen durumu böyle kolayca bulabilirim. 3'ü karşıya attım. Paydaya yazdım. 36 kere 1 36. 3 çıktı. Bunu da sadeleştirelim. 3'e böldüm. 11 bölü 12'ymiş. Yani öyle uzun uzun hesaplamak yerine ne yaptık? Bir olayın olma olasılığıyla olayın olmama olasılığının toplamı 1'dir. En çok 10 demek bayağı bir hesap gerektiriyor. Biz onun yerine ne yaptık? 10 olmayan durumları bulduk. Toplamı 10 olmayanlar neler? 5'e 6, 6'ya 5, 11 yapıyor. Bir de 6'ya 6. Değil mi gençler? Bu videomuzu burada bırakıyorum. Bir sonraki videomuzda yine takip ederseniz gençler sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum.